Merhaba arkadaşlar, HighRiseCity video serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Şehrimizle ilgili geliştirme faaliyetlerine devam ediyorduk. Bu kapsamda şöyle şehrimizin merkez bölgesi dışında bu tarafa bir altyapı merkezi, bu tarafa bir sanayi ve bu tarafa da bir... Ne oldu? Nereye bastık biz yanlışlıkla oyun? Hı. Bu tarafa da tarımla ilgili çeşitli tarlalar vesaireler yapmıştık. Sebze vesaire üretiyorduk. Şimdi şehrimizi geliştirme işlerine devam etmeye çalışalım. Şimdi kaynaklarımız el verdiği sürece bu tarafa birazcık daha belki şöyle ofis kurabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle şu bölgeye de ofis siparişi verelim. Bina ile ilgili bayağı bir bina yapabiliyormuşuz ama şuradaki yolları birazcık bir uzatalım artık. Burayı buna bağlayalım ve buradan artık bu yolu birleştirelim. Burası bir parça olsun. Şunu da bu tarafa doğru götürelim. Sonra ileriden belki buralardan yine yol açarak devam ederiz. Şöyle bir, böyle iki. Malzememiz bitti. Ne bitti? Tomruk tahta. Şimdi bu nakliye şeyini büyütmemiz lazım. Ama büyütme seçeneği yok. Onun için bundan bir tane daha kuracağız. Büyütme seçeneği daha çıkmadı. Şu ikisi arasında çok hareketlilik var. Yani aslında şuraya bir tane koymak lazım gibi gözüküyor. Buraya bir tane daha kuralım. Ben bir tane yana kayıp koymuşuz ya. Hmm. Yükseltme seçeneği buradaymış. Bir dakika. Şurada var mı yükseltme? Ha. Daha şu an aktif değil. Tamam, aktif olduğu zaman yükselteceğiz. Şey sayısı artacak. Kamyon sayısı artacak. İkinci yapımızı da buraya kurduk. Bu taraftan şeyi artırsın diye. Lakin dört tane tahta, daha doğrusu tomruk üretim yeri kurduk da bir tanesi kereste çeviriyordu. Onun için şuraya bir kereste yeri daha kurursak sanki daha iyi olur gibi gözüküyor. Onun dışında şimdi bu bölümde yeni bir kaynağımız daha vardı. O da şöyle tuğla endüstrisi, kil ocağı ve tuğla fabrikası şeklinde iki seçeneğimiz var. Bunu kurmak için tahta lazım diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ama kil veya toprak tam nereden toplanacaktı onu herhalde malzememiz gelince görebileceğiz. Evet, burasıymış. Çok güzel bir alanımız var bizim burada. Bu alanı mecbur bu kapsamda imara açacağız biz. Şöyle ilerlesin bu da. Bu tarafa gelsin. Yine bir tane buradan da şöyle bir yapı çıkartalım ve kil ocağımızı kuralım.
Şöyle bir, iki şeklinde bir yapı kursak buraya yeterli olur. Burayı da mecbur endüstri bölgesine çevirmek zorunda kalacağız gibi gözüküyor. O zaman şunu da böyle yapalım. Buralara yine kil ocakları kurarız. Tuğla fabrikamızı da şuraya koyarız. altı tane tahta lazım. Tahtamız daha tamamlanmamış. Tahtamızın tamamlanmasına istinaden biz de buradaki tuğla fabrikamızı kurarak artık tuğla ihtiyacı olan binaları da kurabiliriz. Şimdi buradaki fabrikalar bize bunu üretecek. Üretti. Kamyonumuza yüklendi. Şimdi buradaki depoya gelecek olursa bu malzemeler işimiz hallolmuş olacak. sekiz, dokuz. Evet, malzemeler geldi. Tuğla fabrikamızı da şöyle şu bölgeye kuralım. Biraz ses çıkartıyormuş bu fabrika. Onun için çok hemen şehir merkezinde kurmayalım. İnsanları rahatsız etmesin. Ofis inşaatlarımıza şuradan devam edelim. Şöyle bir yapı. Böyle bir yapı da bu tarafa alalım. Bir yapı da bu tarafa alalım. Bayağı malzeme koyabildik. Onun dışında şimdi park, bahçe vesaire nereden görüyorduk onu? Dolgu ve deklarasyon yok. Park, sağlık vesaire. Önce park bulmamız lazım. Yönetim, güçlendirici yapılar, depo. Planlama bürosu. Park daha bize vermiyor herhalde. Ya da şurada mıydı park ya? Ofisler, itfaiye, altyapı, yollar. İlginç. Şurada mı park? Hayır. Bunlar tekli binalar. Sağlık, alışveriş, polis. Alışverişle ilgili bir yapımız var. Bunu da kurmamız lazım. Şöyle bu ofislerin yakınında bir bölgeye bunu kuralım. Aslında şu dört yol ağzına kursak daha mı iyi olur? Ya da şuraya. Şurası sanki daha münasip. Evet. Buraya bir alışveriş merkezi kuralım ki buralardaki ticaret bu taraftan hareket görsün, değil mi? Suyumuz yetersiz kalmış bir bölgede. Evet, bu bölgeye de bir su isale hattı iletelim. Buradakini de iletelim. E, hadi su. Suyumuz yetersiz mi kaldı? Yok. Kapsıyor. Neyse, yani düzelecektir elbet diye düşünüyoruz. Şimdi enerji problemimiz de var. Enerji nereye gitmiyor?
Neresi için enerji yok diyor. Bu bölgeye. Şey mi kapsamıyor acaba bu? Santral yok. Yani santraller de aslında kapsıyor gözüküyor ama. Yani şuraya bir tane, bunun yanına bir tane daha kuralım ama bunlar birbirine bağlamamız gerekiyordu bildiğim kadarıyla. Şimdi onu nereden geçirsek? Şöyle bir şey yapsak uygun olur mu? Ama bizim bina kurmamıza engel olacak bu yapı yalnız ya. sekiz yüz watt enerji eksikliğimiz varmış aslında bizim. Ha. Şimdi diğerini de o zaman buralarda bir yere kuracağız. Şöyle yapalım. Buraya kuralım. Büyük bir santral bize artık vermesi lazım. Santral vermezse biz bu değirmenlerle belli bir miktar enerji üretebiliriz. O da bizim işimizi görmez. Şimdi altyapıyla ilgili, inşaatla ilgili yapılar bunlardı. Balık kurduk. Bir tek sebze kurmadık ama sebze için de tahtamız yok. Hatta meyve için özür dilerim. Tuğla üretmeye başlamışız ama tahtamız yeterli değil. Tahtamız yeterli olduğunda bir de meyve ile ilgili şu bölgeye belki bir yapı kurabiliriz. İnşallah bu yolu kapatmamıştır ha. İyi, kapatmamış. Şöyle bu bölgeyi de meyve için kullanacağız. Tahtayı bir türlü tamamlayamadılar ya. Bu araçlar sıra mı bekliyor? Hı, on tane tahtamız oldu. O zaman hemen girişelim şu meyve üretimine de. Meyve şöyle. Çakışma derken. Hı. Şöyle alanımızda. İnşaat kaynağı yetersiz, yirmi üç tane tahta istiyor. Tamam, şimdi tamamlanır herhalde. Evet, tahtayla ilgili çok sıkıntıya girdik ya. Bununla ilgili mutlaka birazcık daha yatırım yapmamız lazım gibi gözüküyor sanki. yirmi oldu, hadi. Yani sadece parayı vermeniz yetmiyor işte bunda. Aa, şeyimiz de yokmuş, taşımız. Taş diyorum, tuğla. Bunu blueprint olarak ekle diye bir seçenek olsaymış. Oyunu hızlandırsak ne olur birazcık.
Hadi kaynak. Tamam, bu geldi. Tuğla. Tuğla neredesin? Tuğla geliyor mu tuğla? Kil aldık. Hadi tuğla. Heh, gidiyor tuğla. Hepsi yükseldi. Tuğla yükselmedi. Nerede tuğlayı getiren araç? Heh. Hadi tuğla. Gidiyor mu tuğla? İnşaatı komple iptal etmek zorunda kalacağız ya. Nedir sıkıntısı? İşçim yok diyor. He. İşçim yok diyor. Meyve işi bir sonraki bahara kaldı gibi gözüküyor. O zaman birazcık daha ev üreteceğiz biz. İşçim yok diyor. Şöyle bir grup daha ev siparişi verdik. Böyle bir grup daha ev olsun. Şimdi tuğla giderse, tamam, tuğla çalışmaya başladı zannedersem. Bir tane üretti. Kaç işçi eksik? on dokuz işçi. Herhalde artık bu kadar kurduğumuz inşaattan tamamlanır ya. Evet, sadece parayla halledemiyorsunuz dediğim gibi. Yani işçiniz eksikse yine işletme çalışmıyor. Hı. Evet, çeşitli yeni kaynaklar daha bize açtı. Bu güzel bir haber. Güzel bir haber ama buradaki tuğlamız bizi yarı yolda bırakacak. Şu tarlamızı en azından kursaydık. yirmi üç, yüz tane şey olmuş, tuğla yok ya. Keşke bir tuğla fabrikası daha kursaydık. Kuramıyoruz. Mahvettin bizi tuğlacı ya. Bu ne istiyor? İtfaiye ekibi yok diyor. Polis ekibi yok diyor. Yani yapmayacak ya. Bahane üstüne bahane. Bahane üstüne bahane arkadaş. Böyle bir çalışma şekli yok yani. Evet. Yeni seviyeye geçmekle beraber yeni ihtiyaçlar ortaya çıktı. Bu ihtiyaçların biz bir sonraki bölümde üstesinden gelmeye çalışalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.